Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.
Dün akşam Türkiye'deki bütün televizyonlarda Cumhuriyet tarihinde hiç görmediğimiz bir olay yaşadık. Türkiye'de tarihinin en büyük yardım kampanyası yapıldı. Ama bu yardım kampanyasında yine öyle bir yanlışlık yapıldı ki her şey, herkesin yaptığı katkılar bir anlamda gürültüye gitti. Çünkü yardım kampanyasına bir yandan devlet kuruluşları katıldı. Yani milletin verdiği vergilerle ayakta duran, milletin, devletin kuruluşları ama bir yandan da özel kuruluşlar. Şimdi toplanan para yüz on beş milyar liraydı. Ama bunun seksen altı milyar lirasını Merkez Bankası, Ziraat Bankası, Halk Bankası, devlet kuruluşları verdi. Şimdi iş böyle olunca da özel kişilerin ve şirketlerin yaptığı yardımlar biraz sanki gürültüye gitti gibi oldu. Oysa bunu sadece vatandaşların ve şirketlerin kampanyası olarak düzenleselerdi işin boyutu belki daha parlak bir şekilde ortaya çıkacaktı. Çünkü orada da az bir para toplanmadı. otuz milyar liraya yakın para toplandı ki bu da bir buçuk milyar dolara yakın bir para demek ki yani dünya tarihine geçecek bir yardım kampanyası olabilirdi. Ama tabii bir devlet kuruluşunun otuz milyar lira verdiği yerde bir Türk şirketinin ve bir Türk iş adamının verdiği üç milyar lira gürültüye gitti. Oysa onun verdiği para bütün ötekilerin verdiği paradan çok daha büyük ve çok önemliydi. O bakımdan güzel bir geceydi Türkiye'nin dayanışmasını göstermesi bakımından ama ille şovun boyutunu büyüteceğiz diye devletin oraya sokulması bence doğru olmadı.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.